Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte savaş oyunu oynuyoruz. Şöyle bu silahlar kalsın. Bu arada kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Birinci turu biz kazandık. İkinci tur. İkinci tur kim kazanıyor? Biz kazanıyoruz. Üçüncü tur. Hayır hayır hayır. Ya neyse. Attım. Oha. Adama bak. Arkadaşlar kaç kaç? 2-2. Hayır hayır hayır. Ya bir kere de vurma bana. Hep sen mi vuracağım? Biraz da ben vurayım. Arkadaşlar çok şey ya. Arkadaşlar bir dakika. Hayır hayır hayır. Yes. Oyu kazandım. Lan adama nasıl çarptım öyle? Evet, ters taklayla oraya çıktık ve bir daha düştük. Bakın nasıl ters takla atacağız. Atamayacağız. Ve woohoo. <laughs> Don lan. Ters takla attırıyor adam bize. Biz de onu dövüyoruz. Bak yeter ama. Hop kafaya girdi. Direkt. Bak. Dondur. Kaç. Derdime derman dermanda. Kaç. Gel lan buraya. Hop havaya uçarsın öyle. Ama bu hep bana vuruyor. Arkadaşlar bir dakika. Geldim.
Arkadaşlar gördüm. Arkadaşlar. Hop. Hayır hayır hayır. Kaç. Hayır. Düşme ya. Hop. Bak bana vur. Bana vurma. Neyse başlayalım. Arkadaşlar öyle bir savaştım ki videoda olduğumu unuttum. Oha. Bak.
Adamı aşağı atıyor. Bay bay. Arkadaşlar, şimdi taklayı izleyin. Arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Bu arada kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.